İşte Kadın programından herkese merhaba. Güçlü, özverili, disiplinli, bazen acılı, farklı kadınları konuk ettiğimiz programımızda bugün Doğu Akdeniz Üniversitesi Yabancı Diller Bölümünde öğretim görevlisi olarak görev yapmakta olan Ruşen Yücesoylu Karakaya bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Maalesef Kahramanmaraş merkezüstü geçen sene yaşadığımız Şubat depreminde Adıyaman'a da voleybolcu kızlarımızı göndermiştik ve turnuvada yirmi altısı çocuk, dört öğretmen, beş veli bir otelde vefat etmişti. O çocuklarımızdan birinin annesisiniz.
Evet, Selin Karakaya'nın annesiyim.
Selin Karakaya'nın. Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği Başkanısınız.
Evet.
Bu dernekte neler yapıyorsunuz? Böyle başlayalım.
Evet, e, öncelikle teşekkür ederim programınıza beni davet ettiğiniz için. altı Şubat iki bin yirmi üç depreminde deprem sadece on bir ilde Türkiye'de yaşanmadı. Biz Kıbrıs'ta bu acıyı en çok hissedenlerden hissedenlerdeniz. Neden? Çünkü orada Yıldız Kız ve Yıldız Erkek voleybol takımımızın içinde olduğu otuz dokuz kişilik bir kafilemiz vardı Adıyaman'da.
Çocuklarımız, e, öğretmenleri, arkadaşları ve bir kısım velimizle birlikte oraya şampiyon olmaya gitmişlerdi Adıyaman'a. Yarı finaller için gitmişlerdi. Ve orada şampiyon olup voleybolu, en sevdikleri sporu yapmaya devam edecektiler. Çok başarılı öğrencilerdi hepsi. yirmi altı çocuğumuzun hepsi de çok parlaktı. Gazi Mağusa Türk Maarif Koleji öğrencileri. E, sınavla girilen bir okul. Kolej eğitimi alıyordular. Dil eğitimi alıyordular. Hepsi ilime, bilime, matematiğe, e, fene, fiziğe ilgisi olan başarılı çocuklardı. Sadece e, voleybol değildi hobileri. E, daha bir sürü spor ve e, sanat dalında yetenekli çocuklarımız vardı. Satrançta şampiyondu benim kızım Selin. E, aynı zamanda keman çalan, piyano çalan e, arkadaşları vardı. Dediğim gibi sanat içerisinde olan, hep e, başarı odaklı çocuklardı onlar. Voleybol aşklarıydı. Tutkundular bu spora. Sürekli e, maç yapmak, sürekli şampiyon olmak hedefleriydi. Ve birlikteydiler ve çok mutluydular. altı Şubat dört on yedi sonrası dediğim gibi o deprem Kıbrıs'ta da zaten hem fiziki olarak hissedildi. Saatler içerisinde de çocuklarımızın haberi geldi ve tüm Kıbrıs bir acının içine gömüldük. Şu anda üstünden on altı on yedi ay geçti. Hala daha bu acının herkesin içinde olduğunu görebiliyorum ben derneğin başkanı olarak. Herkesle, tüm Kıbrıs'taki halkla, işte sivil toplum örgütleriyle, derneğimiz çalışmaları sırasında karşılaştığım kişilerle görebiliyorum. Hala daha şampiyon meleklerin acısını herkes yaşıyor. Fakat biz nedir farkımız? Biz sadece acımızı yaşamıyoruz. Acımızı aslında bir kenara aldık. Evet, her gün ölüyoruz. Her gün altı Şubat'a uyanıyoruz. Ama bu olayın deprem kaynaklı bir ölüm olmadığını ve bize bazı görevlerin bırakıldığını farkındayız. Şampiyon melekler hep birlikte bu şekilde gitmelerinin bir nedeni var. Onlar bize bir görev bıraktı ve biz de bu görevi aileler, geride kalan aileleri olarak bu görevi tamamlamak için elimizden ne gelirse yapıyoruz. Bu da nedir? Zaten e, olayın üstünden bir ay bile geçmeden biz bu derneği kurmuştuk. Neden kurduk? Neden Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği dedik ve neden kurduk? Bu,
Adı, ismi aslında durumda çok müsemma bir isim. Çok güzel bir isim.
evet, onlar,
Yaptıkları ondan da güzel.
evet.
Siz söylediniz neden kurulduğu çok açık ama o kadar güzel işler yapıyorsunuz ki ve şunu da açıkça samimiyetle söylemem gerekiyor. Ee, kayıp, Allah hani hep deriz ya kimse evlat acısı vermesin. Siz çok dirayetli görünüyorsunuz. Eminim çok büyük, anlatılmaz bir acı ama bu dernek size bunun için bir hizmet etmeye vesile olduğu için bu sizi çok da ayakta tutan motive bir güç olduğunu gözlemliyorum. Ona keza derneğin yaptıklarına baktığımızda da baştan sona hayır, e, mutluluk, sebat ve çalışkanlığa iten bir dernek ve çocuklara çok büyük hizmeti olan bir dernek. Ben öncelikle size bir eğitimci olarak, ben de eğitimciyim, teşekkür ediyorum böyle bir şeye vesile olduğunuz için. Keşke böyle bir acıyla kurulmasaydı. Bu çok ağır bir şey. Bu anlatılabilir bir şey değil. Böyle boğazımızda bir yumrukla yaptığımız bir program. Ama dernekte neler yapıyorsunuz? Bunları da paylaşalım.
Evet. Ee, dediğim gibi bir ay içerisinde hemen kurduk bu derneği. Çünkü bir çatı altında toplanmamız gerektiğini biliyorduk. yirmi yedi aileden oluşan, geride kalan anne babalardan oluşan bir dernek bu. Tek amacımız öncelikle çocuklarımızın, canlarımızın adaletini sağlamak. Ama adalet derken de içi boş bir adalet değil. Ee, Türkiye'de bazı gerçeklerin değişmesi gerektiğini bilerek, deprem suçlularının olası kastla yargılanması ve ceza alması gerektiğini bilerek, avukatlarımızla birlikte, hükümet, devlet yetkililerimizle birlikte e, aylardır mücadele ediyoruz. Bunu da başaracağız. Çünkü dediğim gibi şampiyon melekler bir şeyleri değiştirmesi gerekiyor. Artık Türkiye'de veya e, deprem burada da olursa başka çocukların bu rant uğruna, para uğruna yapılan binalar yüzünden ölmemesi gerekiyor. Çocuklarımız çok mutluydu ve on altı saniyede bir binanın çubuk kraker gibi kırılıp yıkılmasıyla hiçbir şansları olmadı. Hiçbir e, yaşam boşluğu oluşmayan bir binadan bahsediyoruz. Dolayısıyla tüm suçluların olası kastla ömür boyu ceza alana kadar, görene kadar biz durmayacağız.
Hı hı.
Her gün davanın peşindeyiz. Her gün avukatlarımızın ne yaptığını inceliyoruz. Ne yaptığını avukatlarımızla iletişimdeyiz ve sonuna kadar da bunu götüreceğiz. Dördüncü duruşmamız yirmi iki Ekim'de tekrar Adıyaman'da görülecek. Çok önemli bir duruşma olacak. Çünkü bir diğer bilirkişi raporumuz gelecek ve artık duruşmada belli bir noktaya geleceğiz.
Evet.
O yüzden çok önemli bir noktadır bu. Dernek olarak bir de aileler O acıları birlikte yaşarken, çünkü biz birbirimizden güç alarak ayakta kaldık. Öncelikle bize halkın gösterdiği destek, sevgi ve geride kalan annelerin, babaların birbirine sarılmasıyla tek yürek olarak ayakta kaldık. Ve çocuklarımızın, arkadaşlarının, öğretmenlerin, ailelerin o elinden alınan geleceği başka çocuklara vermemiz gerektiği duygusu oluştu bizde. Bu bir görev oldu bizim için. Bu olayların olmasının her yerde, dünyanın her yerinde olmasının en büyük nedeni cehalettir, eğitimsizliktir. Biz ne yapabiliriz dedik bu noktada? Eğitime destek olabiliriz dedik. Ne gelirse, bu, bu tarz Kıbrıs'ta ve dünyada birçok sivil toplum örgütü vardır. Eğitime destek olan, gençleri okutan, başarılı birer birey olmasını ve geleceğe yön tutmasını sağlayan.
Evet.
Biz de burada Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği olarak burs veriyoruz çocuklarımıza, başarılı ve destek isteyen çocuklarımıza.
Hı hı.
Geçen akademik yıl içerisinde yüz beş öğrencimize burs verdik. Bunların otuz beş tanesi ortaokul, yetmiş tanesi lise öğrencisiydi. Bir sonraki önümüzdeki akademik yıl içerisinde yine burs vermeye devam edeceğiz. Yine yüz beş öğrencimize destek sağlayacağız ve eğitimlerine katkıda bulunacağız. Çocuklarımızın elinden alınan geleceği, onlar birer avukat olacaktı, birer doktor olacaktı, mühendis olacaktılar. O geleceği başka çocuklarda görmek istiyoruz. Kıbrıs'a, dünyaya, Türkiye'ye, nereye katkı yapabilirlerse yapmalarını istiyoruz. Onlara destek olacağız. Ve bu ve bunun gibi birçok eğitim odaklı projeler belirledik ve bunlar doğrultusunda çalışıyoruz.
Hı hı.
Mağusa'ya çok büyük bir eğitim kompleksi yapma hedefimiz var. Bir sonraki hedefimiz de odur.
Hı hı.
Eğitim kompleksi derken hiçbir yerde olmayan şu anda ve gelinen teknolojik çağda ve yılımızda aslında çocuklarımızın alması gereken eğitimi veren çok büyük bir eğitim kompleksi hedefimiz var.
Hı hı. Okul gibi mi?
Okul, bir okul olacak, içerisinde bir spor salonu olacak, bir de kültür merkezi veya yüzme havuzu e, odaklı büyük bir e, projemiz var.
Hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Yerimiz belirlenmiştir. Gazi Mağusa Belediyesi e, ve devlet yetkilileri tarafından derneğimize bir yer tahsis edildi.
Kutluyor, teşekkür ediyoruz. Evet.
Evet, kesinlikle. İlk günden beridir hepsi yanımızdadırlar. Çok büyük bir destektirler. E, bu yer alan Mağusa'nın göbeğinde tam e, şampiyon meleklerin adına yaraşır bir yerde olacak bir okuldur.
E, dediğim gibi sadece okulda değil, tüm teknolojik donanımlarıyla olan bir okul dışında e, Mağusa'da çok büyük bir eksiklik. Çünkü Mağusa'da voleybol çok yatkın bir, e, çok e, yaygın bir spor. Aynı zamanda yüzücülerimiz var. Aynı zamanda basketbolcularımız var ve biz e, spor salonu bulmakta çok zorlanıyorduk. Çocuklarımız e, antrenman yapacaklarında. Oradan oraya taşıyorduk biz çocuklarımızı. İşte e, Fahri vardı eğitmenleri, Fahri Arkar. Lise öğrencisiydi ve çocuklarımızın eğitmeniydi.
Hı hı.
E, voleybol çalıştırıcısıydı. Biz onu da kaybettik, Fahri'yi. Fahri gönüllü çalıştırıcıydı.
Evet.
E, T M K öğrencisiydi. O e, antrenman yapabilecek salon bulsun diye çok uğraşırdı. Telefonlar açardı. İşte bugün burada yapıyoruz, bugün diğer salonda yapıyoruz. Çocuklarımız, gençler, arkadaşları, çocuklarımızın geride kalanları görebiliyorum. Hepsi spora çok yatkın. Bir sürü alana çok yatkın. Bunları yapabilecek imkan sağlamamız lazım çocuklara.
Hı hı.
Ki gelişsinler, ki doğru adım atsınlar.
Kendi ilgi alanlarına göre, beceri alanlarına göre yönlendirebilelim.
Kesinlikle.
Bu da böyle düşünülmüş bir e, kompleks.
Kesinlikle.
Peki siz nasılsınız?
Ee, doğruyu söylemek gerekirse zaten evet.
Bir anne ve bir kadın olarak
Ben ve diğer annelerle birlikte biz her gün ölüyoruz. Ee, evet, bunu söylememi aslında kimse istemiyor. Herkes e, biliyorum ki bunu duymak istemiyorlar. Ama en değerlilerimizi kaybettik. Ben tek kızımı kaybettim. Arkadaşlarım çocuklarını kaybetti ve şu anda onların kardeşleri yalnız. Abim nerede, ablam nerede diye her gün sorular soruyorlar. Acımızı bir kenara bıraktık. Kendi içimizde, birlikte olduğumuzda, evimizde, yalnız olduğumuzda yaşıyoruz. İsyan ediyoruz, ağlıyoruz, tekrar toparlanıyoruz, güçleniyoruz. Çünkü hedefimiz var, bir amacımız var. Çocuklarımıza bir söz verdik ve bu sözü tutmak için uğraşıyoruz. Hı hı. Bu söz bizi ayakta tutuyor.
çok büyük bir motivasyon sebebi.
Gözümüzü açmamızın tek nedeni. Her em, geride kalan anne ve babaya kime sorarsanız sorun, şunu söyler. Bir em, sıralı ölüm olayı vardır. Bizde bu sıra bozuldu. Çocuklarımız <clears throat> bizden önce gitmemeliydiler. Fakat çocuklarımız bizden önce alındılar. Onlar öldürüldüler. Dolayısıyla bunun cezasını gerekli kişilere vermemiz gerekiyor.
Her geride kalan anne baba hiçbir sabah gözünü açmak istemez. Bu bir gerçektir. Çünkü en değerlin gitti. Senin hücreni taşıyan bir varlık artık yok. Senin en iyi arkadaşın, sırdaşın, destekçin, seni en, en iyi anlayan kişi artık hayatta değil. Dolayısıyla ölmek istersin. Gözünü açmak istemezsin. Ama biz biliyoruz ki çocuklarımızın hiçbiri bunu istemezdi. Hiçbiri. Çok güçlü çocuklardılar. Keşke tanısaydınız kendilerini. Selin kesin bana kızardı anne ne diyorsun diye. Bir kere hiç ağlamazdı o. Ağlamaktan nefret eden bir çocuk.
Bütün evlatlarımıza rahmet dileyelim bir kere daha. Selin nasıl bir çocuktu? Onu da konuşalım.
Çok başarılıydı. Çok zeki bir çocuktu. Hiçbir şey için çok uğraş vermeden yapabilen bir çocuktu. Azimliydi. Kafasına koyduğunu, aklına koyduğunu başarmak için elinden ne gerekiyorsa yapardı ve bunun için çok çaba sarf etmezdi. Ne istese başarırdı. Hepsi öyleydi.
Hı hı.
Çok um, güçlü çocuklardılar. Karakterleri çok güçlü çocuktular.
Tabii zaten yani spor başlı başına çok disiplin gerektiren, çalışmak, sebat gerektiren bir alan. E bunu da Türk Maarif Koleji öğrencileri akademik olarak da başarılı e, çocuklar. Spor dalıyla ilgileniyorlar. Bu e, yüksek tempoya ayak uydurmuş farklı çocuk oldukları kesin.
Sorgulayan çocuklardırlar. Sürekli sorgulardılar. Yani hiçbir şeyi e, sorgulamadan kabul etmezdiler. Onların e, kendi karakterleri, kendi fikirleri, görüşleri vardı. Ve biz onlara sadece yön verirdik. Anneler, babalar olarak e, ortak özellikleri bu çocuklarımızın hepsinin e, kararlarını doğru alabilen çocuklardılar.
Hı hı.
Hedeflerinin, hedefleri doğrultusunda ne gerekiyorsa yapan çocuktular. Çok yoğun bir programın içindeydi hepsi. Evet, çok e, e, zor bir okuldaydılar.
Hı hı.
İngilizce eğitim alıyordular.
Hı hı.
Çok çalışmaları gerekiyordu. Bunun yanında e, hobilerini, sevdikleri sporu ve sanatı yapmak için
Sınava mı gireceklerdi bu sene? sekizinci sınıftaydı kızınız.
yo, devam ederler onlar. altıncı sınıf olduğunda sınava girerler, okula girerler.
Devam ediyor. Hı hı. Evet.
Okula girdikten sonra da on ikinci sınıfa kadar Gazimağusa Türk Maarif Koleji, kolej öğrencisi olarak devam ederlerdi.
Hı hı.
Hepsi çok çalışkan, hepsi çok başarılı çocuklardı.
Öyle.
Selin özelinde konuştuk. Siz bütün çocukların, orada vefat etmiş bütün çocukların anne ve babasını da temsilen burada oturuyorsunuz. Bir hak hukuk mücadelesi veriyorsunuz. Aynı zamanda dernekte yine hem akademik hem farklı becerileri olan çocuklara burs imkanı sağlıyorsunuz. Öncelikle bunun için çok bir kere daha teşekkür ederiz. Ee, acınız acımız gibi klişe laflar söylemek istemiyorum. Çok ağır bir acıyla sınandığınız aşikar. Bunu anlamak e, çok mümkün. Allah'tan sabır diliyoruz. E, ve fakat her acının içinden de yine e, güçlü bir anne, güçlü bir kadının çıkıp bir dernek kurup, onun başkanı olup, yol, yöntem göstererek yine hayırlara vesile olduğunu görüyoruz. Programa katıldığınız için minnettarım. Zor bir programdı. Bize söylemek istediğiniz, iletmek istediğiniz, vermek istediğiniz son bir mesaj var mıdır? Programı öyle kapayalım.
Dediğim gibi bu Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği aileleri olarak herkes mücadelemizi her gün nasıl yaşadığımızı zaten görüyorlar, takip ediyorlar. Biz ilk günden beridir sosyal medyada her yerde bir kamuoyu çalışması başlattık. Neden? Çünkü Türkiye'de bir e, adalet, hukuk gerçeği var. Ve bu davanın, İSİAS davasının, İSİAS ortak davamız diyerek hiçbir zaman ta ki o cezayı görene kadar her gün, her dakika peşini bırakmamamız gerekiyor. Bu yüzden ben buradan tekrar herkesten destek istiyorum. Biz ilk günden beridir her gece paylaşım yapıyorsak, her gece İSİAS ortak davamız, İSİAS olası kast, adalet bilimle gelecek diyerek sloganlarla bu sosyal medya e, kamuoyu çalışmasını devam ettiriyoruz. Çünkü unutulmamalı. Deprem davaları unutulmamalı. Türkiye'de de unutulmamalı ve bazı şeyler değişmeli. Bu yüzden ben tekrar tüm programı izleyenlerden, bizim yanımızda olan herkesten davamıza destek istiyorum. Bu bizim için çok önemli ve bizi ilk başta da programda söylediğim gibi ayakta tutan bir gerçek budur. Arkamızda o gücü hissedebiliyoruz. Özellikle duruşmaya gittiğimiz günlerde, Adıyaman'da olduğumuz günlerde ki o günler bizim için çok zordur. O desteği buradan hissedebiliyoruz. Dünyanın her yerinden, Türkiye'den de hissedebiliyoruz. O yüzden davamızın peşini bırakmıyoruz. Meleklere bir söz verdik. Sözümüzü tutacağız hep birlikte. Bu desteği gücü bize her gün sağlasınlar, versinler ta ki görevimizi tamamlayana kadar. Buradan aynı zamanda e, derneğimizle ilgili bilgi almak isteyen olursa, derneğimize üye olup bizimle birlikte e, çalışmak, bağış kampanyalarında bizimle birlikte e, rol almak isterlerse bize her türlü şekilde ulaşabilirler. Sosyal medyada, e, her platformda hesabımız var.
Hı hı. Hı hı.
Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği olarak geçiyor.
Hı hı.
Telefonlarım, benim telefonum zaten her yerde. Bana çok kolay ulaşabilirler. Her an herkesin desteğine ve yardımına açığız. Bu hedefleri kendimiz için yapmıyoruz. Öncelikle gelecek nesil için yapıyoruz ve şampiyon meleklerimiz için yapıyoruz. Onların adlarını ve anılarını her an, her yerde yaşatmamız gerekiyor ki hep bir ders olarak görülsün ve bir daha böyle acılar yaşanmasın. O yüzden e, derneğimizin e, platformlarından bize ulaşabilirler, telefonlarla bize ulaşabilirler. Herkesin desteğine açığız. Çok büyük bir e, görevimiz ve sorumluluğumuz var. Bunu da hep birlikte yapacağımız bir ortada zaten. E, buradan tüm e, yetkililerimize ilk günden beridir bizi hiç yalnız bırakmadıkları için çok teşekkür ederim. Avukatlarımıza aynı şekilde. Büyük bir avukat ordumuz var. Çok e, fedakarlık yaparak davamızı savunuyorlar. Onlara da gönülden teşekkür ediyorum burada.
Ben de İşte Kadın programına katıldığınız için bir kere daha çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bugün İşte Kadın programında acılı ama bir o kadar dirayetli, güçlü ve umutlu bir anne vardı. Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği Başkanı Ruşen Yücesoylu Karakaya bizimleydi. Dileriz bir daha bu şekilde elim olaylar yaşamayız. Tedbirsizliklerin doğurduğu sıkıntılara maruz kalmayız ve büyük kayıplar vermeyiz diyerek kapatalım. İşte Kadın programının bir sonraki programda görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.